Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Tabii ki de bisikletimi yıkayacağım. Bakalım nasıl olacak? Nasıl gideceğiz? Hep birlikte izleyeceğiz. Şimdi ilk malzemeleri falan ayarlayacağım. Hava güneşli. O yüzden yıkıyorum. Akşam e, bisikletle gezmeye çıkacağım çünkü. Şöyle bezimizi koyduk. Evet arkadaşlar. E, ben yani şeyi çekmeyi unuttum. Ananı satayım. Kuruturuz. Arkadaşlar ben oyun videosu çekemedim. Oyun videosu çekemediğim için olmadı arkadaşlar. Oyun videosu çekseydim çok güzel olacaktı. Çekemedim. Niye? Şikayet etmenize gerek yok da yani. Çekemedim niye diye sorarsanız. Çünkü yani e, gitmedi. Yani işleri iyi gitmedi. Annem de e, tabii ki de onu ağlattı. Şimdi bezimiz kuruyor. Biz o sırada yıkayacağız. Ama bize bir tane kova lazım. Evet arkadaşlar, şimdi ilaca değmem lazım. Şurada ilaç. Anne, ne oldu?
Telefon lazım.
Anne birazdan.
Sema teyzen izinliydi, onunla çıkayım bari. Gidip gelelim. Yok.
Arkadaşlar ilaca değdik ve iğrenç kokuyor elim. Ama nasıl yapacağım ki? Gidip bizim şimdi suyla ilk bir yapmaya çalışacağım. Şimdi gidip alacağım şeyi. Şimdi hemen gidiyoruz. Ve burada ev vlog gelecek yakında. Yakında ev vlog geliyor. Oyun videosu gelemiyor ama. Bakacağız. Evet arkadaşlar, aldım, birazcık heyecanlı değilim. Aslında heyecanlıyım. Arkadaşlar ne oldu hemen size anlatıyorum. Şimdi biz e, şiir okuyacağız bugün. Bugün ara tatilin olduğu gün. Yani bilmeyenleriniz varsa sirenler falan çaldı. Biz de şiir okuyacağız arkadaşlar. Şiir okurken ne oldu? Ben şiiri unuttum. Heyecan yaptım. Sonra gitti şey. Heyecandan gitti yani. Yapamadık arkadaşlar. Evet. Yapacağız yani anladığınız kadar. Yapmaya çalışıyorum ben. Şöyle bir şey. Ananı satayım.
Gördüğünüz gibi baloncuk çıktı. Görmemiş olabilir kayıtlarda da.
Kendin olmak ne demek mi? Farklı olmak.
Ananı satayım.
Herkes gibi olmak.
Ben bunu birazcık daha dökelim.
Hayata karşı bir duruşu olmak. Kendine ait bir tarzı olmak.
Şimdi uuu baloncuk.
Şu an.
Hadi be, bir daha çıkmadı. Bir daha çıksaydı gösterecektim.
Ve her zaman kendine güvenerek.
Ola ola ola. Ola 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 ola. Güzel. Arkadaşlar bu arada abone like kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bisikleti buraya çekip kamerayı oraya koymak istiyorum. Aynen daha iyi olur değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar bu arada burayı su tutacağım. Hadi gelin yıkıyoruz. Şimdi kamerayı alıyorum. Evet şimdi yıkamaya başlayalım. Şöyle.
Aslında
Arkadaşlar bu arada sınıf vlog iyi olur. Biri demiş ki ev vlogu çek abi, ev vlogu. Gördüğünüz gibi Aras. Öbür tarafta da B J K. Ee, şey B J K'yi bir videoda G S'ye ayıp oluyor denmiş. Abi ben orada B J K ya ayıp yapmadım bu arada. Ben onu normal yaptım. Ee, bu arada benim sevgilimin adı neyse söylem söylemeyeyim. Kamera kapandı sandım az önce. Söylemeyeyim arkadaşlar. Şöyle yıkamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Bu arada ayaklık neden bu kadar çok kirleniyor bakın. yirmi kilo üstünde taşıyabiliyor bize şey ayaklık. Şimdi şuraları da yıkıyorum. Kendimi çekiyorum bu arada. Birazdan son halini göreceksiniz bisiklet. Ama burada hep kir var ama. Oğlum çamurlu ki bisiklet. Arkadaşlar bu arada ben yani bisiklet yıkamıyorum demişsiniz. Bunları falan bizi sokuyorum. Nasıl yıkamıyorum abi? Nasıl yıkamıyorum yani ya? Nasıl yıkamıyorum abi? Ellerim köpüklü ama yine ellemek zorundayım. Arkadaşlar kamera köpük oldu. Kamera köpük oldu. Kamera köpük oldu. Arkadaşlar bisikleti şöyle yıkamaya devam ediyorum. Şimdi zincir korumayı yıkıyorum. Um, um, um.
Bayağı iyi. Arkadaşlar bu arada videoların izlenmesi de az oluyor. Yani abi hayır izler. İzle. İzlemezsen olmuyor kardeş. İzle ki, izle ki daha çok kişi izlesin. Değil mi? Aa, bu adam YouTuber değil. İzleme yap. Yani YouTuber olacağız diye bir şey yok. Burada arkadaşlar yakın bir şeyde aldım ben bu bisikleti. Ve bakımlarını her gün yapıyorum yani. Ee, yani şimdi ön tekerleğin yağlanması falan lazım. Yağlayacağım. Yağlayacağım. Yağlayacağım olmuyor. Şunu da çıkartıyorum gördüğünüz gibi. Legano. Biz reklam markası değiliz. Çok kötü. Şuraya bırakıp yürüyorum. Alıyorum. Çık. Çıkmıyor arkadaşlar. Arkadaşlar sadece bunlar daha güzel göründüğü için bence diyorum. Yoksa olmayacak, orası öyle kaldı. Bu arada bugün bisikletçiye de gideceğim. Bakın kirlendi. Neyse. Evet arkadaşlar. Yıkayabildiğimiz kadar yıkıyoruz. Bisikletin son hali çok büyük oluyor. Sonra. Şimdi şöyle de yapıyorum da. Şurası gitmiş arkadaşlar ya. Görüyor musunuz? Bilmiyorum ama gitmiş. Hı. İyi yıkıyorum. Beşiktaş formam da var. Yanımda. Şuraları bir daha geçelim. Evet arkadaşlar bitti diye umuyorum. Başka ayaklığı güzelce bir daha yıkayalım. Arkadaşlar tozlu. Anladınız mı? Geçirelim. Arkadaşlar ayak buraya geliyor. O yüzden yıkayamıyorum. Şimdi halledeceğiz onu. Beklemede kalın iki dakika. Ah, ah. Seni gidi gevrek, gevrek. Şimdi şunu şuraya koyuyorum. Hiç pişman yerim beni kırmandan. Beni kırmandan. Adım savaşmaktan. Arkadaşlar hallettik. Beni kırmandan, adım savaşmaktan. Arkadaşlar bu arada e, hani böyle videolarda şarkı, emoji falan koyuyorlar ya. Onu beceremedim. Onu beceremedim. Ve şimdi su tutma operasyonuna geçiyoruz. Okay. Şimdi ilk bunu yıkıyorum tabii ki.
Ananı satayım. Ananı sikeyim. Arkadaşlar bu arada küfür ettiğimde yani yorumlarınızı da okuyorum. Küfür ettiğimde yani beni şikayet edebiliyor musunuz? Onu da yorumlara yazın, merak ediyorum. Oğlum. Şöyle iyice şöyle sık. Yıkıyorum, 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 yıkıyorum. Arkadaşlar bu arada kötü yorumlarınızı okumuyorum ve beğenmiyorum. Abi biz bu ıı, YouTube'a ne için giriyoruz? Eğlenmek etmek için. E siz ne yapıyorsunuz? Ettiğiniz kötü yorum aşağılamak falan. Göt. Göt. Hakikaten söylüyorum göt. Yani olmaz. Olmaz çünkü bu videolara emek veriliyor. Emek veriliyor ve beğeniliyor. Ve arkadaşlar ıslatma versiyonuna geçtik. Şimdi ıslatıyorum. Uhu. Bakın gördüğünüz gibi. Şimdi bisikleti bu tarafa birazcık daha çekeceğim. Şurada. Şunları şuraya düşsün. Şimdi bisikleti bu tarafa çekeceğim. Dur. Arkadaşlar telefonun arkası girdi, onu da yıkadım. Ve gelen hale bak. Yani pek tercih etmiyorum böyle yapmayı. Ama yapacak bir şey yok. Bu arada yani siz kaç dakika izliyorsunuz bilmiyorum. Ama ben bu videoyu bir saat uğraşıyorum şu anda. Bir de kurutmak için havlum var. Az önce yıkadım astım. Kurumadı. Bitirdim bisikleti arkadaşlar. Şimdi birazcık daha yıkayacağım. Yıkayacağım, yıkayacağım. Bakın şimdi. Uhu. Ay ay baby.